Sağ olun. Allah razı olsun. Her şey iyi mi? Allah sizi muvaffak etsin. Sağ olun. Allah razı olsun. Dua edin. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Tamam, çok inşallah iyi olur. İyi olur. Sağ olun. Görüşürüz başımız. Proje oluşturacağız.
Evet.
Ondan sonra istihdam oluşturacağız.
Bu benim komşum.
He.
He.
Nasılsın? İyi misin? Ben Büyükşehir adayıyım. HalisBilden. Değil miydi?
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Memleket hayırlı.
İnşallah düzelecek diyelim. Çalışacağız hep beraber. Allah'ın izniyle hep beraber. Bizim esnafımız ne kadar mutlu olsa biz o kadar iyi oluruz. Başkanlığımız döneminde de Allah nasip ederse onu sağlayacağız. Size katkımız ne gerekirse onu yapacağız.
Allah razı olsun.
Allah'a ısmarladık.